Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Lütfen telefonunuzun ses ayarlarıyla çok fazla oynamayınız çünkü biraz hastayım. Bu ara böyle gidiyor. Önce dişlerim apse yaptı, sonra ağır bir grip geçiriyorum. Şimdi biraz daha iyiyim. Ama Merkür gerilemesi beni buradan yakaladı diyebiliriz. Mevlam başka bir şey vermesin. Yavaş yavaş toparlıyorum Allah'ın izniyle. Bugün ne konuşacağız? Tab- tabii ki açtığımız çiçeği konuşacağız. E, Malumunuz bu son dönemlerde çiçek açıyoruz. Bir maymun çiçeğimiz eksikti. O da e, tamamlanmak üzere. Su çiçeği değil maymun çiçeğini tercih ettiler ve önümüze maymun çiçeği gibi bir şey sundular. Aslında gelecek planlardan biri su çiçeğiydi. Bunu konuşmuştuk sizlerle daha önce. Hatta bir önceki videoda da bunun sinyallerini vermiştim sizlere. Su çiçeği, AIDS gibi birçok hastalığı önümüzdeki dönemlerde önümüze sürebilirler diye anlatmıştım. Çok fazla aradan geçmeden şimdi de maymun çiçeğiyle karşı karşıyayız. Yani yeni bir plandemiyle. Şunu söyleyebilirim ki gökyüzüne baktığımız zaman, hani güneş, şey, aya, yıldızlara, gezegen konumlarına baktığımız zaman herhangi bir yeni bir pandemi görünmüyor. Yani gökyüzünün böyle bir alameti yok. Ama dünyayı yönetmek, yeni bir dünya düzeni dediğimiz anda her zaman ne diyoruz? Hayatımızdan pandemiler ya da pandemiler eksik olmayacak. Bir şekilde ısıtıp ısıtıp yeni varyantlar, yeni mutasyonlar, yeni hastalıklar deyip önümüze seçenek olarak bir korkutma planı olarak ve dünya nüfusunu belirli bir kitlede, belirli bir sayıya indirmek için kullanmaya devam edecekler. Şimdi de maymun çiçeği bir hastalık önümüze sundular ve yine üç kıtaya yayılmış en az yirmi kişinin ölümüne sebep olmuş bir hastalıktan bahsediyorlar. Ve özellikle de bununla alakalı olarak iki bin on dörtte bir zenci çocuğun resmini kullanıyorlar. Afrika bu konuda en kobay ülke. Biliyoruz ki Afrika'yı kobay ülke olarak kullanıyorlar. En büyük yatırımı da aslında araştırmayı da oraya yapıyorlar. Ama Afrika'yı kalkındırmıyorlar. Niçin kalkındırmıyorlar? Çünkü kobay olarak kullanıyorlar. İşte iki bin on dört yılında zenci bir çocuktan alıntı resimle hep aynı resmin ortalıkta dolanmasıyla yine maymun çiçeği gibi bir hastalık önümüze sundular. Ee, ama Türkiye'de de bir vakanın görüldüğü söylediler. Bu benim hemen aklıma geçen senelerde kış aylarında paylaşılan bir şey vardı. Hatırlar mısınız? Hatta hepimiz dedik ki çok yanlış zamanda paylaştı Sağlık Bakanı bunu.
E, kışın ortasında ayçiçeğini e, paylaşıp hani herkesin güneş ışığına ihtiyacı var diye bir paylaşım yapmıştı. E, yer yer aslında bunun e, ayak seslerine ya da e, alametlerine bir şekilde bazıları da vermiş ve e, önümde çıkan Twitter e, yazılarına baktığımız zaman da bizim o çok e, bilmiş e, doktorlarımız bununla alakalı ne gibi önlemler alıp ne gibi bir eylem planı e, planlıyorsunuz diye sormaya başlamışlar e, bile ve yani bir kesim hala da bunlardan nemalanmak ve bir kesim hala da bununla yetinmek istiyor. Hayatımızdan ne pandemi ne plandemi çıkarmak istemiyorlar maalesef, ama biz artık bunları neredeyse yemiyoruz desek yeridir. Ee, bazen de şöyle düşünmüyor değilim. Hani e, bir insan kırk defa yalan söyler, bir defa da doğruyu söyler ama o doğruya da kimse inanmaz ya. İnşallah böyle bir durumda yaşamayız diye de düşünmüyor değilim bazen ama şimdilik böyle bir e, gökyüzünde böyle bir alamet de olmadığını söyleyebilirim. Yani ne güneş, ne yıldız konumları, ne gezegen konumları, ne ay konumu yeni bir pandeminin işaretini vermiyor sevgili dostlar. Bu ancak yeni dünya düzenini ve dünya nüfusunu belirli bir noktaya getirebilmek için e, korkutma yöntemlerinden bir tanesi. Sadece şöyle bir şey de var. Bazen psikolojik olarak insanlar e, o hastalık yoksa bile o hastalığı kendilerinde inşa edebilirler psikolojik olarak. O yüzden lütfen korkmayınız ve e, psikolojik olarak bu korkularla beyninizi yoğuşturmayınız, çağırmayınız diye de e, sizlere iletmek isterim. Tabii bunun yanında benim için, yani benim hep riskli gördüğüm ve aslında bu olayın bir şekilde AIDS'e bağlanacak olması, bir şekilde bunu e, su çiçeğini, maymun çiçeğini ileride AIDS virüsüne bağlamak isteyecekler. Çünkü şu anda AIDS virüsüyle alakalı büyük araştırmalar yapılıyor ve büyük e, planlar var AIDS ve H I V virüsüyle alakalı. Yani ileride aslında bunların temellerini oraya dayandırmak isteyecekler ama bunu nasıl yapacaklar ancak zamanı gelince anlayabileceğiz ama bu serüvenin sonu orası. Çünkü maymun çiçeğinin de e, araştırdığınızda cinsel yolla ya da yakın temasla geçebilecek bir hastalık olduğu görülüyor ama neden iki bin on dört yılında çekilmiş bir zenci çocuğun da resmin ortalıkta dolandığını da e, araştırmak lazım. Yani madem derinlerde bir yerde özellikle cinsel ve yakın temasla geçen bir virüsse bu, neden çocuğun resmi ortalıkta dolanıyor? Çünkü diğer su çiçeğini anlattığımız zamanlarda, hatta ben bir önceki videolarda ne dedim? E, su çiçeği, çiçek hastalığı gibi birçok hastalık önümüzdeki dönemlerde önümüze şişirilip gelebilir.
Şimdi e, aldığımız haberlere göre, yani yaptığım araştırmalara göre mesela Almanya'da çok uzun zamandır çiçek hastalığı yayılmamış, görülmemiş, hatta aşıları da yapılmamış. E, ve uzun dönemdir de çiçek hastalığının e, aşıları yapılmıyor. Şimdi yeni bir aşı çalışması özellikle çiçek hastalığı üstünde yapılma ihtimali ve tekrardan çocuklara uygulattırma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Ve çiçek hastalığının eğer bir gün bir yerde tekrardan yayılacaksa bu yüzde elli altmış diyelim biz buna, sıvılar üzerinden görülme riskinin daha fazla olduğu. Yani sevgili dostlar, aslında buradaki ana tema şu: bundan sonra oluşabilecek en büyük hastalıklarda maalesef ki maalesef bunu söylemek istemezdim ama sıvılı olan insanların etkilenme olasılığı daha yüksek. Çünkü onların içindeki etken maddeler ve canlı virüs, yani m R N A aşısı oldukları için, canlı virüs oldukları için diğer hastalıklardan belki de etkilenme olasılıkları daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Hatta Twitter'da şöyle gezen bir şey daha vardı. Hani zamanında annelerimiz, babalarımızın olduğu izli su çiçeği olanlar bu hastalığı kapabilir mi diye ve herkes kendi arasında yorum yapıyordu. Hayır, eğer iziniz hala duruyor, belirginse, yani siz o aşıyı olduysanız bu hastalıktan etkilenmezsiniz diye bazı yorumlar da yapılıyordu. Ama bununla alakalı olarak en çok sevdiğim Rasim Hoca'nın yaptığı yorumdu. Maske, mesafe, muz. Gerçekten artık işi espriye vurmak durumunda kalıyoruz. Çünkü başka çıkış çaremiz de kalmıyor. Ama biz bunlardan beslenmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bunlar sadece şu anda deneme yapıyorlar. Acaba insanları korkutabilir miyiz? Tekrardan insanları kontrol altına alabilir miyiz diye. Ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Farkındayız, biliyoruz, anlıyoruz ve yeri gelecek esprisini yapacağız. Yeri gerçekten ciddiyse, eğer böyle bir problem varsa, evet gerçekten böyle bir problem var ve böyle bir hastalık olabilir diye de yeri geldiğinde söyleyeceğiz. Ama şu anda öyle bir problem Türkiye'de tek bir vaka görülse bile görünmüyor. Bakalım ileriki dönemlerde de inşallah daha fazla yayılmaz ya da bu hastalık böyle şişirilmeye çalışılıp sonra balon gibi söner, sönmek durumunda. Çünkü söylediğim gibi gökyüzünde de böyle bir alamet yok. Yani gökyüzünde hiçbir gezegen konumu, yıldız konumu böyle bir alameti şimdilik vermiyor. E, bu alameti kim veriyor? Gates veriyor. Gates ne dedi? E, özellikle bu havalimanlarından yayılacak yeni virüsler olabilir dedi. Ve e, sınırlardan gelebilecek yeni virüsler olabilir. Hatta üstüne bir de kitap da yazdı. Ve Dünya Sağlık Örgütü ne diyor? Aşılara ve yeni pandemilere ülkelerin yatırım yapması gerekiyor diyor. Yani aslında biz planın ne olduğunu biliyoruz. Tabii burada diğer konu, aslında, aslında değinmek istediğim diğer bir konu. Daha önce de ufak ufak değindiğim bir konuydu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında açılan Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü.
Bu Hıfzıssıhha çok önemli çalışmalara imza atmış sevgili dostlar. Özellikle baktım ve inceledim. Mesela bin dokuz yüz otuz birde ağız yoluyla uygulanan B C G aşısı, otuz iki yılında serum, bütün serum ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede. Sonra çiçek aşısı, tifos aşısı, boğmaca, influenza virüsü, tavuk vebası, frengi modellerinin aşılaması, kuru çiçek aşısı üretimi e, ve birçok e, özellikle H I V virüsüyle alakalı araştırma, e, AIDS Araştırma ve Doğrulama Merkezi'nin açılması, bin dokuz yüz seksen yedide AIDS Araştırma ve Doğrulama Merkezi'nin açılması e, gibi, bin dokuz yüz yirmi ikide kan ürünlerinin inaktivasyonu mesela bu merkezde yapılıyorken veba gibi birçok e, hastalığın araştırması yapılıyorken iki bin on bir yılında kapatılan bir Hıfzıssıhhadan bahsediyoruz. Bu Hıfzıssıhhanın kapatılmasının sebebi de artık sağlık kurumlarının, özellikle de özel hastanelerin açılması ve Sağlık Bakanlığı'na devredildikten sonra iki bin on bir yılında e, Refik Saydam Hıfzıssıhha kapatılmış. Ve böylece e, Türkiye aşıda ve ilaçta, özellikle araştırmada ve aşıda yurt dışına bağımlı hale gelmiş. Şimdi bu Hıfzıssıhha bu kadar araştırma yapabiliyorken, özellikle mesela saydım su çiçeği gibi, veba gibi, tifus gibi, AIDS gibi, H I V virüsü gibi, onun dışında kuduz gibi birçok araştırmayı yapabilecek bu Hıfzıssıhha neden mesela kapatılması gerçekten çok üzücü olmuş. Çalışmalardan sonra iki bin on bir yılında Sağlık Bakanlığı'na bağlanması ve özel hastanelerin açılmasıyla beraber bu Hıfzıssıhhanın kapatılmasıyla baktığımız zaman Türkiye özellikle aşıda ve birçok sağlık ürünlerinde dışa bağımlı hale gelmiş. Yani e, bence buradaki diğer sorunlardan bir tanesi de bu hıfzıssıhhaların belki de tekrardan açılıyor olması ya da açılmış olması gerekiyor. Çünkü e, yani e, şöyle bakıyorum neler yaptığını: tifüs aşısı, akrep serumu, yılan sokmasına karşı e, aşısı, boğmaca, influenza, veba, kuduz, su çiçeği gibi aklınıza gelebilecek birçok aşıya, ani halk sorunlarını giderebilecek ve ani bir salgın olduğunda müdahale edilebilecek bir kapasiteye sahipken anında halk sağlığı için bu çalışmayı yapabilecekken iki bin on bir yılında kapatılmasıyla beraber artık Türkiye dışa bağımlı hale gelmiş ki biliyoruz ki koronavirüs döneminde de E, Turkovac diye bir aşımız çıktı. Ama o da sonunun vakla bitmesiyle olayı kaybetti maalesef. E, çünkü e, sonu vakla bitmeseydi ben kendi adıma belki bir şans verebilirdim. Ama sonunun o vakla bitmesiyle bendeki e, şeyini de kaybetmiş oldu. Made in Turkey yazmasını daha önceki videolarda söylemiştim. Benim için önemli olan altında Made in Turkey yazmasıydı. Çünkü benim için Türkiye yapımı Türk hekimlerinden çıkmış, Türk elinden çıkmış, Türk topraklarından çıkmış bir aşıyı tercih ederdim. Sonu vakla bitmeseydi. E, o yüzden o da benim için orada bir hayal kırıklığıydı. E, ve özellikle canlı aşılar her zaman risklidir. M R N A aşıları her zaman risklidir. Çünkü canlı aşıdır. E, Yani mevzu her zaman plandemiler olmaya, pandemiler olmaya devam edecek. Dünyayı bu şekilde kontrol altında tutmaya, ara sıra bizi bunlarla korkutmaya devam edecekler gibi görünüyor. Başka bir konuda görüşmek üzere. İnşallah bu da bir plandemi olarak, korku yöntemi olarak e, arada kalır ve e, çok istenilen düzeye ulaşmadan, insanları korkutmadan, e, maske mesafeye geri dönmeden, insanlar psikolojik olarak gerçekten kendilerinde çiçek açtırmadan, ama yine de hani çok bu konudan etkilenenler için el hijyenine dikkat etmekte, el yüz hijyenine dikkat etmekte, en azından iç rahatlık olarak dikkat etmekte fayda var sevgili dostlar. Ama ben bununla alakalı bazen gruplarda şöyle bir espri yapıyoruz. Çikita muz <laughs> zamanı. Bu sefer de böyle çıktı. Belki de ileride su çiçeği ve benim hep e, belki de en çok serüvenin devam ettirileceği, özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıdan sonra serüveni H I V virüsüne bağlamaya bir şekilde çalışacaklar. Özellikle de belki de e, insanlarda istedikleri etki yapamadıkları için hani baktılar ki insanlar artık bu konuda akıllı ve bu konuya kanmıyorlar. Hayvanlar üzerinde su çiçeği ya da maymun çiçeği olabiliyorsa hayvanlar üzerinde ve süreci yapay ete götürme sürecini başlatıyor olabilirler. Bu konuda düğmeye basacak olabilirler gibi birçok soru işaretiyle yine karşı karşıya kalsak da biz gerçeğin ne olduğunu biliyoruz. Ama söz konusu et olduğunda ya da hayvanlara uygulanacak işlem olduğunda çok fazla müdahale edemiyoruz. Çünkü orada olay başka bir yere doğru evriliyor sevgili dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.